Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki verilen denkleme göre kükürt katısı ve oksijen gazından oluşan 1 mollük karışım artansız tepkimeye girerek kükürt trioksit gazına dönüşüyor. Buna göre başlangıç karışımının toplam kütlesi kaç gramdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Artansız dedi, yani hiçbir maddeden artmıyor. Bakın bu maddemizin başında 2 var. Yani bu maddemizde 2x ya da 2 mol tepkimeye girse bu maddemizden 3 girer. Burada 2'ye 3 yerine 2x'e 3x diyeceğiz. Bilinmeyen bu şekilde işin içerisine koyduk. 2 mole 3 mol, 2x'e 3x. O zaman bu 5x toplam kaç oluyormuş? 1 mol oluyormuş. Yani 5x eşittir 1 ise x eşittir 1 bölü 5'ten 0,2 mol çıkar. O zaman başlangıçta bu maddemizden 2 çarpı 0,2'den yani x yerine yazdığımızda bu maddemizden 0,4 mol var. Oksijende ise 3 çarpı 0,2'den 0,6 mol var. Bu maddelerimizin kütlelerinin toplamı sorulmuş. O zaman önce kükürt için şu formülü uygularsak mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. Molümüz 0,4 eşittir. Kütlemizi bilmiyoruz. Mol kütlemiz 32. 32'yi 0,4 ile çarptığımızda 12,8 gram çıkacaktır arkadaşlar. Oksijen için aynı formülü uyguladığımızda 0,6 eşittir kütle bölü mol kütlemiz. Bakın burada O2 şeklinde geçtiği için 32'dir. 16 değildir. Onu da söyleyeyim. 32'yi de buraya yazdık. O zaman 32'yi 0,6 ile çarptığımızda 19,2 gram çıkacaktır arkadaşlar. Şu iki kütleyi topladığımızda bakın 8 2 daha 10. Elde var 1. 9 2 daha 11, 1 de elde 12. Elde var 1. 1 1 daha 2 1 de eldeydi 32 olacaktır. Yani bu durumda cevap C şıkkı çıkacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki eşit mollerde alınan diazot monoksit ve azot dioksit gazları yeterince oksijen gazıyla denklemlerine göre ayrı ayrı tepkimeye girerek diazot pentoksit gazına dönüşmektedir. Tepkimelerde harcanan oksijen gazı toplamı 0,9 mol olduğuna göre başlangıçta alınan gazların toplam mol sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakın burada diyor ki bu maddelerimiz eşit mollerde. Mesela ben bu maddeden x mol aldıysam bu maddeden de x mol almış olmam lazım. İstiyorsanız bakın burada 2 olduğu için hani şöyle de yapabilirsiniz. 2x'e 2x de diyebilirsiniz. Artık size kalmış. Mesela 2x'e 2x diyelim. Şimdi burada 1'e 2 oranı var. Yani bu maddemizden 1 mol girse bu maddemizden 2 mol girer. O zaman bu maddemizden 2x girdiyse bu maddemizden 4x tepkimeye girmiştir. Şuraya 4x dedik.
Şimdi ikinci tepkimemize baktığımızda bakın 2'ye 2x'e 1 bölü 2'ye yani yarım olur, o zaman burası da yarım x olur. 0,5x. Şu iki değerin toplamı bakın şurada yani şu 4x'e 0,5x'i topladığımızda 0,9'a eşit olması lazım. Çünkü oksijen 0,9 mol diyor. 4,5 x eşittir 0,9 ise buradan x eşittir 0,9 bölü 4,5 virgülleri attık. 9 bölü 45 sadeleştirdik. 1 bölü 5 buradan 0,2 çıktı arkadaşlar. Şimdi başlangıçta alınan maddelerin bakın molüne 2x burada, 2x burada, 4x olarak bulduk ve x'i 0,2 bulduk. Yerine getirip yazarsak 4 çarpı 0,2'den toplam molümüz 0,8 çıkar. Yani cevap A şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki ikişer mol karbondioksit, neon ve metan gazları alınarak bir karışım oluşturuluyor. Karışım yeterince oksijen gazıyla tepkimeye sokularak tamamen yakılıyor. Buna göre harcanan oksijen gazı toplam kaç moldür diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim. Bakın birinci maddemiz karbondioksit. Karbondioksit yanmaz. Hatta yangın söndürücüleri de kullanıyor. Yanmama nedeni de bakın bir bileşikte oksijenin yanındaki bu element alabileceği en yüksek değerli almışsa yanmaz. Yani şurada oksijen eksi 2'dir. 2 kere 2 eksi 4 ise burası da artı 4'tür. Karbon biliyorsunuz ki şurada da göstermiş atom numarası 6'dır. 2'ye 4 yani 4A grubundadır. 4A grubundaki bu elementin alabileceği değerler artı 4 ile eksi 4 arasındadır. Alabileceği en yüksek değerlik artı 4, evet almış ve yanmaz. Neonda elektron dizilimini yaptığımızda 10, 2'ye 8. Son katmanda 8 olduğu için soy gazdır. Bu maddemiz de yanmaz. O zaman burada metan sadece yanıyor. Metanın yanma tepkimesini de yazarsak metan artı oksijen buradan karbondioksit artı su açığa çıkacaktır. Evet, karbon denk. Hidrojen ise şurada 4 var. O zaman buraya 2 yazarım. 2 kere 2 hidrojenler de denkleşti. 2 oksijen burada var. 2 oksijen de burada var. 4 oksijen oldu. O zaman buraya da 2 yazdık. Şimdi ikişer mol denilmişti. O zaman buradaki metan 2 mol. Şimdi 1'e 2 oranı var. Yani bu maddemizden 2 mol tepkimeye giriyorsa oksijenden 4 mol tepkimeye girecek. O zaman burada sadece burada oksijen kullanıldığı için cevap 4 ve E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki azot ve hidrojen gazlarından oluşan 160 litrelik bir karışım artansız tepkimeye girerek verilen denkleme göre amonyak gazına dönüşüyor. Buna göre aynı koşullarda oluşan amonyak gazı kaç litre hacim kaplar diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi maddelerimizin başındaki katsayılara baktığımızda 1'e 3 oranı görüyoruz. Yani bu maddemizden x litre girerse bu maddemizden 3x litre girer ve bu maddemizden 2x litre oluşur. Şimdi bu maddelerimizin şu ikisinin toplamı 160 litreymiş. Yani 4x eşittir 160 ise buradan x eşittir 40 çıkar. Amonyağı sorduğu için getirip yerine yazarsak 2 çarpı 40'tan 80 litre amonyak oluşuyor. Yani cevap D şıkkı çıkar arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki çinko ve altın metallerinden oluşan 20 gramlık bir karışım derişik sodyum hidroksit sulu çözeltisine atılıyor. Metallerden sadece çinko metalinin tamamı verilen denkleme göre tepkimeye giriyor. Normal koşullarda 4,48 litre hacim kaplayan hidrojen gazı oluşuyor. Buna göre başlangıç karışımının kütlece yüzde kaçı altın metalidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şuradan hidrojenin molünü bulabiliriz. Bu bilgiyi mole çevirebiliriz. Bütün gazların bir molü normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplıyorsa kaç mol madde, kaç mol gaz normal koşullarda 4,48 litre hacim kaplar? Buradan x eşittir 4,48 bölü 22,4. Evet, 0,2 mol çıkar. Şimdi bu maddemiz 0,2 mol oluşuyor. Buradan çinkoya geçersek bakın 1'e 1 oranı var. Baş katsayıları eşit. O zaman moller de eşittir. Bu maddemizden 0,2 mol tepkimeye giriyor diyebiliriz. Buradan 0,2 oluşmuşsa 0,2 mol de tepkimeye girmiştir. Bunu da grama çevirirsek. Bakın burada çinkonun ağırlığı verilmiş. Yani bunun anlamı 1 mol çinko 65 gramdır. 0,2 mol çinko acaba kaç gramdır? Buradan A eşittir 65 çarpı 0,2. Buradan 13 gram çıkar arkadaşlar. Bakın elimizde toplam 20 gram madde vardı. 13 gramı çinko. O zaman burada şunu söyleyebiliriz. 7 gramı da altındır. Evet, kütlesini bulduk. Yüzde olarak sormuş. O zaman 20 gramda 7 ise yüzde kaçtır? Buradan B eşittir 100 çarpı 7 bölü 20 çıkar. Yani buradan da işlemi sonlandırdığımızda burayla bura sadeleştirdiğimizde 5 katıdır. 7 kere 5 %35 yapar. Bu durumda cevap da B şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki karbon monoksit ve diazot monoksit gazlarından oluşan bir karışım tamamen yakıldığında karbondioksit ve diazot pentoksit gazları oluşmaktadır.
Karışımdaki gazları ayrı ayrı yakmak için kullanılan oksijen gazları eşit ve 4'er mol olduğuna göre başlangıç karışımı kaç tane molekül içerir denilmiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki tepkimelerimizi yazarsak bakın karbon monoksit oksijenle tepkimeye girecek ve karbondioksit oluşacak. Şimdi şuraya 1 bölü 2 yazarsak karbon zaten denk, oksijen de 1 burada bir de burada 2 olacaktır. Denkleşti. Diğer maddemizin tepkimesini yazarsak evet azotlar denk. Bakın oksijen ise burada bir tane var. 2 de burada 3, burada ise 5 var. Şimdi ben buraya 2 yazarsam 2 kere 2 4, bir de burada 5 denkleşmiş olur. Şimdi burada ne diyordu? Oksijenler eşit ve 4'er mol. Yani burada 4 mol oksijen tepkimeye giriyor. Burada 4 mol oksijen tepkimeye giriyor. Buradan maddelerimize, başlangıçtaki maddelerimize geçersek bakın yarıma 1 oranı var. Yani buranın 2 katı. O zaman 4 mol ise burası da 8 mol olacaktır. Burada ise 2'ye 1 yarısı kadar, o zaman 4'e 2 mol olacaktır. O zaman toplam benim elimde başlangıçta 10 mol madde var. Bakın bunu tane olarak sormuş. Taneye çevirirsek molü taneye çevirirken yapmanız gereken işlem molün üzerini çizip Na tane diyebilirsiniz. Çünkü 1 mol Na tane demektir. O zaman 10 molde 10 Na tanedir. Bu durumda cevap C şıkkıdır arkadaşlar. 7. sorumuza baktığımızda iki tane gaz verilmiş. Bu gazlardan oluşan 2 mollük karışımın tamamı yakıldığında 7 mol su bileşiği oluşuyor. Buna göre başlangıç karışımındaki gazların molce yüzdeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu maddelerimizi ayrı ayrı yakacağız ve denkleştireceğiz. Birinci maddemizi aldık ve yaktık. Buradan karbondioksit artı su oluşacak. Evet, karbonun sayısı burada 3, o zaman burası 3 olacak. Hidrojenin sayısı 4, o zaman burası da 2 olacak. 2 kere 2 4. Şimdi 3 kere 2 6. 2 de burada 8, o zaman burası da 4 olduğunda denkleşir. İkinci maddemizi de aldık ve yaktık. Oksijen de tepkimeye girdi. Buradan karbondioksit ve su oluşacak yine. Şimdi şurası 3, o zaman burası da 3 olacak. Hidrojen 8, o zaman burası 4 olacak. 4 kere 2 8. Hidrojenler de denkleşti. 3 kere 2 6 oksijen burada var. 4 oksijen de burada var. 10. O zaman burası da 5 olacak arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yapacağız. Bu maddemize x mol diyoruz. Bu maddemize ise y mol diyoruz. Burada x artı y kaç? Bakın 2 mollük karışım diyor. O zaman x artı y eşittir 2. Ve suyla ilgili bir ipucu vermiş. Buradan suya geçersek bakın 1'e 2 oranı var. O zaman burası x ise burası da 2x mol olacaktır. Aşağıdaki tepkimeye baktığımızda 1'e 4 oranı var. O zaman burası y ise burası da 4y mol olacaktır.
O zaman getirip suyla ilgili yani şu iki bilgiyi ya da 2 molü topladığımızda 7'ye eşit olacağını biliyoruz. O zaman 2x artı 4y eşittir 7 ise buradan birini yok edelim. Yukarıyı mesela eksi 2 ile çarptık burası. O zaman burası eksi 2x eksi 2y ve burası da eksi 4 olur. Topladığımızda x'ler birbirini götürür. 4y'den 2y çıktı. 2y kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. O zaman buradan y eşittir 3 bölü 2'den 1,5 mol çıktı arkadaşlar. Şimdi birinci yani y'yi bulduk. Bir maddemizi bulduk. O zaman bu maddemizin yüzdesini bulursak yüzdesi içinden şunu söyleyebilir miyiz? Toplam molümüz 2. Yani 2 de 1,5 ise yüzde kaçtır? Buradan A eşittir 100 çarpı 1,5 bölü 2. Sadeleştirdik. Şurası 50. 50'yi 1,5 ile çarptığımızda 75 yapar. Yani bu ikinci maddemiz 75. Buna Y demiştik. Zaten toplamın 100 olması için diğer maddemizin 25 olması gerekir. Bu durumda cevap C şıkkı olacaktır. 8. sorumuza baktığımızda diyor ki ikişer mol metan ve propan gazlarından oluşan karışım verilen denklemlere göre artansız yakılıyor. Buna göre oluşan karbondioksit gazının toplam mol sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu maddemizden 2 mol var. İkişer mol dediği için. Karbondioksitler sormuş. Bakın 1'e 1 oranı var birinci tepkimede. O zaman giren maddemiz 2 mol ise oluşan karbondioksit de 2 moldür. İkinci maddemiz de 2 mol. Bu tepkimede ise bakın 1'e 3 oranı var. Yani 3 katı, o zaman burası da 6 mol olacak. Bu durumda 2 mol burada, 6 mol de burada, toplam 8 mol karbondioksit oluştuğu için cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. 9. sorumuza baktığımızda diyor ki kükürt dioksit ve etan gazlarından oluşan 1 mollük karışımın tamamı yakıldığında 40 gram kükürt trioksit gazı oluşmaktadır. Buna göre başlangıçta alınan karışım kaç gramdır denilmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Kükürt trioksit oluşturacak madde budur. Sadece onun tepkimesini yazarsak bizim için yeterlidir. Kükürt dioksiti aldık ve yaktık. Buradan kükürt trioksit oluştu. Şuraya 1 bölü 2 yazarsak 2 oksijen burada var. 1 de buradan gelecek ve oksijenler de denkleşmiş olacak. Şimdi 40 gram bu maddemizden oluşuyormuş. Bunu mole çevirirsek mol eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünü kullanabiliriz. Kütlemiz 40. Kükürt trioksitin mol kütlesi. Evet, kükürtün ağırlığı 32. Oksijenin ağırlığı 16. Tabi burada 3 oksijen gördüğümüz için 16 çarpı 3'ten 48 yapar. Toplamımız 80 yapar. 40 bölü 80'den 1 bölü 2 0,5 mol yapar.
Şimdi bu maddemiz, yani oluşan bu maddemiz 0,5 mol. Bakın 1'e 1 oranı var. Yani katsayıları eşitse molleri de eşittir. O zaman bu maddemiz de 0,5 moldür. Şimdi elimizde iki tane madde vardı. Biri kükürt dioksit, diğeri de etan. Kükürt dioksitin molünü bulduk az önce 0,5 mol. Şimdi soruda ne diyordu? Toplam 1 mol diyordu. O zaman burası da 0,5 moldür. Evet, mollerini bulduk. Bize gram olarak sormuş. O zaman her ikisi için de şu formülü kullanırsak mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. 0,5 eşittir kütlemizi bilmiyoruz. Kükürt dioksitin mol kütlesi. Şimdi kükürtün ağırlığı 32, oksijenin ağırlığı 16 çarpı 2'den burası da 32 yapar 64. O zaman 64'ü yazdık. 64'ü 0,5 ile çarptığımızda burası 32 gram çıkacaktır arkadaşlar. Geldik ikinci maddemize. 0,5 eşittir kütlemizi bilmiyoruz. Mol kütlemiz karbon 2. 2 çarpı 12'den 24. Hidrojen 6. 6 kere 1'den 6. O zaman 30 yaptım. Evet, 30'u 0,5 ile çarptığımızda 15 gram yapacaktır. O zaman bu durumda toplam kütle nedir? 32 gram burada var. 15 gram da burada var. 32 artı 15'ten 47 gram olarak çıkar. Yani cevap B şıkkı olur arkadaşlar. 10. sorumuza baktığımızda diyor ki metan ve oksijen gazlarından oluşan 11 mollük karışım tam verimle tepkimeye girmektedir. Tepkimede kütlesi 32 gram olan 2 mol madde arttığına göre maddelerin başlangıç mol sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada tepkimemizi yazarsak bakın metan artı oksijen tepkimeye girdiğinde karbondioksit artı su oluşur. Şimdi karbon denk. Hidrojen burada 4 olduğu için buraya 2 yazdık. 2 kere 2 4. Oksijen 2 burada var. 2 de burada var. O zaman toplam 4 oksijenimiz olduğu için şuraya da 2 yazarsak oksijenimiz de denkleşmiş olur. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın başlangıç, değişim ve son diyelim. Şimdi ikisinin yani başlangıçta bu maddelerin toplamı 11 mol. Ve tam verimli diyor. En az biri bitecek. Onu da söyleyelim. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu maddemizden bakın başında 1 var. Yani bu maddemizden x mol tepkimeye girerse bu maddemizin başında 2 var. Bu maddemizden 2x mol tepkimeye girer. Şimdi diyor ki tepkime tamamlandığında 32 gram, yani kütlesi 32 gram olan 2 mol madde artıyor. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? 2 molü 32 gram ise Bu maddemizin 1 mol yani mol kütlesi kaç gram olur? 1 molü demek MA'sı demektir. Buradan x eşittir 32 bölü 2'den 16 çıkar. Yani bu durumda bu maddelerimizin mol kütlesine bakarsak bakın karbon 12, hidrojen 4 kere 1 4. Evet, bu maddemizin mol kütlesi 16. Oksijenin mol kütlesi ise 16 çarpı 2'den 32. O zaman mol kütlesi 16 olan maddemiz kim? Metan. Demek ki tepkime tamamlandığında 2 mol metan artıyor. Oksijen de bitiyor. Şimdi bu durumda 11 mol madde vardı. 2 molü arttığına göre kaç molü tepkimeye girdi? 9 molü tepkimeye girdi. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Bakın tepkimeye giren kısımları biz buraya yazmıştık. X'e 2 toplam 3x mol tepkimeye giriyor. 3x eşittir 9 ise buradan x eşittir 3 oldu. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Bakın burada 3 mol tepkimeye girmiş. 2 mol de artmış. Başlangıçta 5 mol madde var. X 3'tü. Bu maddemiz ise 2x yani 2 kere 3 6 mol olacak. Evet, 5 6 daha 11'i de sağlıyor. O zaman bu durumda cevap ne olacaktır? 5'e 6. Yani A şıkkıdır arkadaşlar. 11. sorumuza baktığımızda diyor ki eşit kütlede alınan iki tane gaz var. Bu gazlardan oluşan karışım 6 mol oksijen atomu içermektedir. Karışımdaki bu gazın tamamı verilen denkleme göre yakıldığında kaç mol oksijen gazı harcanır denilmiş arkadaşlar. Şimdi şurada 6 mol oksijen diyor. Bakın birinci maddemizde zaten oksijen yok. O zaman şöyle söyleyelim bu maddemiz için. Mesela X mol kükürt trioksit. Bakın bileşiğin molünü bilmiyoruz ama oksijenin molünü biliyoruz. Peki oksijenin molüne nasıl geçeriz? Bileşiğin molü ile oksijenin sayısını çarparız. O zaman 3x eşittir 6 olacak. Buradan x eşittir 2 mol çıkar. Evet, maddemiz zaten 2 mol olursa 2 çarpı 3'ten oksijen 6 olur. O şekilde de düşünebiliriz. Yani ben buraya kaç yazıp oksijen sayısıyla çarptığımda 6 sonucunu bulurum diyebilirsiniz. Bakın bu maddemizin molünü bulduk. Peki kütlesini bulsak, çünkü soruda eşit kütlede demiş. Mol eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünü kullanabiliriz. Molümüz 2. Kütlemizi bilmiyoruz. Mol kütlemiz burada toplamı verilmiş 80. O zaman 160 gram yapar. O zaman diğer maddemiz de 160 gram. Onu da molünü bulsak bakın 160 bölü 40. O zaman 4 mol yapar. O zaman bu maddemizden 4 mol tepkimeye giriyorsa bakın 1'e 4 oranı var. Yani 4 kat olacağı için oksijenden de 16 mol tepkimeye girecektir. Zaten oksijenin molü sorulduğu için cevap E şıkkı olacaktır arkadaşlar.
12. sorumuza baktığımızda diyor ki bir hidrokarbon yakıldığında yapısındaki karbon atomu sayısı kadar karbondioksit bileşiği ve yapısındaki hidrojen atomu sayısının yarısı kadar su bileşiği meydana gelir. Buna göre aşağıda verilen hidrokarbonlardan hangisi tam yakıldığında eşit sayıda karbondioksit ve su bileşikleri içeren bir karışım elde edilir? Bakın ne diyordu? Karbon sayısı kadar karbondioksit. Bakın burada kaç tane karbon var? 3. O zaman buradan 3 karbondioksit oluşacak. Hidrojenin yarısı kadar da su oluşacak. Hidrojen kaç? 6. Yarısı o zaman 3'te su oluşacak. O zaman aradığımız cevabı aslında bulduk. Bunlar eşit çıktı. Bakın diğer şıklarımızı da inceleyelim. Burada 1 karbon var. O zaman bir tane karbondioksit oluşacak. 4 hidrojen var. O zaman 2, yani yarısı kadar olacağı için 2 su oluşacak. Eşit çıktı mı? Çıkmadı. 6 karbon var. O zaman buradan 6 karbondioksit, 6 hidrojen var. O zaman yarısı 3 su olacak. Yine eşit çıkmadı. 4 karbon var. O zaman 4 karbondioksit, 6 hidrojen var. O zaman buradan da yarısı kadar 3 su olacak. Bu da eşit çıkmadı. 2 karbon var. O zaman 2 karbondioksit, 2 de hidrojen var. Yarısını alırsak 1 su oluşacaktır. Buradan eşit çıkmadı. Cevap A şıkkı olacaktır arkadaşlar.